Bu Kur'an, bu anlatılanlar kim için öğüttür? Kim için nasihattir? Limen kâne lehu kalbun, bir kalp sahibi. Öyle kalp ki ama yefhemum, yani anlıyor, anlamaya endekslenmiş bir kalp var. Karalanmış olsa da, siyah olsa da buradaki gayesi istifade edebilmektir. O karalığı, o siyahlığı üzerinden atmak için burada. Veya tam anlamıyla kalbi böyle değil ama işte bu ayetin manası ev elkas sem'a ve huve şehid. Orada bulunuyor, hazır bulunuyor ama dinliyor. Dinliyor. Ne diye dinliyor? İstifade edeyim. İstifade edeyim diye. Kalp belki burada tam olarak değil. Kalp biraz farklı ama burada sizler, bizler belki bu ikinci kategoriye giriyor olabiliriz. Böyle bir durum var. Yani onun için buradaki anlatılanın tabsiraten ve zikra likulli abdin munib. Allah'ın ifadesine bakın arkadaşlar. Kim için bunlar? Kim için bunlar önemli? Tabsiraten ve zikra. Bir öğüttür, bir basirettir. Kim için? Likulli abdin munib. Yönelen her bir kul için. Hatırlayın, geçen hafta belki onu konuşmadık Bursa'da. Yani bugün mesela ibret dediğimiz hadise var ya, adamlar uzay e, üzerine çalışıyor. Dünyanın haricinde birçok gezegeni tespit etmiş. Bir doktor insanın iç organlarıyla alakalı birçok vukufiyeti var. Birçok şeyi biliyor bizim bilmediğimiz. Yani hayatında adamın işi baştan sona ibret. Allah'ın harikuladelikleri. Adam beyni efendim ne yapıyor? Çözümlemeye çalışıyor. Her gün yeni bir şey keşfediyor. Ama bu adam imansız bir adam. Sen, ben, o hiç böyle ibret gözüyle bakmayan adam efendim yine bir e, belki tabii ki ibret nazarı var az da olsa ama Allah'a iman etmişiz. Arada fark ne? Arada fark şu. Onlar o araştırmaları yaparken, o meselelere dalarken Allah'a yönelmek, Allah'ı bulmak kastıyla yapmıyorlar. Kendi aralarında yarışlar veya bilimin işte faydaları bilmem ne falan filan. Onun için yapıyorlar. Sen hiç Mars'ı bilmene gerek yok. Ay'a baktığın zaman da Allah'a yönelme kastın varsa direkt Allah'a yönelir bulabilirsin. İşte tabsiraten ve zikra, bu Kur'an kim için bir basiret kaynağıdır, bir yol göstericidir, bir nasihattir. Likülli abdin, her kul için ama münibin, Rabbine yönelen kullar için, Rabbine yönelme arzusunu taşıyan kullar için, ibret alma gayesini taşıyan kullar için bir nedir? Nasihattır.